Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ChatGPT'nin bana verdiği desteğiyle Clash Royale oynayacağım. Haydi bakalım. Dur, önce GPT'ye girelim. Şimdi GPT'ye bir soralım bakalım. Hadi bakalım. Şimdi değil. GPT, bana 8 tane dur şöyle diyelim, 8 tane 9. arena ve 6 Clash Royale kartı söyle. Söyle. Hadi bakalım. Tamam. GPT'nin verdiği destede dev, yavru ejderha, cadı, mini pekka, oklar falan da filan da hemen yer. Bir dakika. Şunu ekran fotoğrafı alalım. Tamam, şimdi Clash Royale'e girelim. Açalım boş desteği. Nerede boş deste? Nerede? Boş deste bu herhalde. Oklar ve alev topu ve dev kalacak. Of of. Çıktı, bu nasıl deste ya? Mini Pekka dedi. Mini Pekka dedi. Cadı dedi. Sonra iskelet ordusu dedi. Mini Pekka nerede? Mini Pekka dedi. Ondan sonra başka kim dedi? İskelet ordusunu aldık mı? Kimleri demiş? Bebek ejderha ve Mustaikir. Bebek ejderha nerede lan? Hani yavru ejder. Bir de korumaları dedi herhalde. Bir tane de kendi kafamızdan seçelim ne olur.
Yani bu desteğe göre çete iyi gider ya. Ama savunma olarak adamda şey falan varsa ama dur, oklar, goblinler. Goblinler aşırı iyi kanka. Aşırı iyi bir kart. Goblinler çok güzel gider. Hadi. O zaman ortadan goblinleri bölelim. Kule arkasından da cadı. Ona çok o hasar yiyecek zaten. Zaten az vuracak. Evet. Boş bir zaman iksirin bittiği anda dev göndereceğim. Mini Pekka gönderdi. Şuraya da şey gönderdi. Şuraya güzel bir alev topu. Çok güzel ya. Mükemmel bir alev topu. Buradan yavru ejder. Önce bir oklarla vuralım. Ne acaba? Vuralım önce. Oklarla vuralım. Sonra da iskelet ordusu için vururuz onlara. Vurdurtmadık. Ama diğer kule biraz tehlikeye girdi. Goblinleri ters köşeden bırakalım. Ya gitsin goblinler. Vuramaz ki goblinler ya. Mini Pekka atalım. Hiç vuramasın binici. Bir tane vururuz. Cadı. Şöyle çok güzel bir alev topu. Oy. Bir tane de oklarla cadıyı yok edelim. Güzel. Bu prens enerji. Oy, prens çok kötü daldı. Verecek kuleyi mi? Hayır. Veremeyeceğiz. Bu ilk maç olduğu için ısınma maçı. Ama bu videonun kararını değiştirdim. Mega çekiliş oynayacağım. Aynen, mega çekiliş turnuvasına katıl. Bu arada ben öyle SEO gibi böyle profesyonel değilim. Yani yenilirsem şey aldırış etmeyin. Çok fazla. Yani profesyonel değiliz. Ama oynuyoruz. Çok hızlı denedim. O birazcık kötü. Okları hazırda tutuyorum. Bu arada SEO abi, seni izliyorum. Çok da seviyorum. Buradan sana bir selamlar. Lütfen videonu izle. İnşallah çıkarım ya. 30 saniye kaldı. Lütfen hadi. O kuleyi alacağız. Vur mini Pekka. Bravo mini Pekka. Mükemmelsin. Hızlıca da bırakalım. Hatta biz önce bir smoke'lar atalım. Kenarda sonrası. Bakalım.
Güzel çekişiyoruz. Şöyle mükemmel bir alev topu daha. Oy, bitirdik. Prensi goblinlerle yetiştirelim şimdi. Valkür'ü öldürelim. İksiri çok fazla yok diye bıraktık. GPT'nin verdiği desteği de fena değil ha. GPT aynen. Fena değil. Bravo GPT. Şöyle güzel bir oklar. Çok iyi ya. Şimdi şeyi koruyalım. Mini Pekka'yı savunalım. Cadıyı iskelet ordusu şimdilik ateşlesin cadıyı. Çok güzel. Çok güzel hata çıktık. Ama dur. Dev prensin emojisi. Enerjisi emojisi ne? Kafam karıştı. Bir alev topu. Oklar atalım Valkyrie'ye. O Valkyrie gitti. Goblinlerle savunalım. Yavru ejderi şu kenardan bırakalım. Çok güzel. Buradan da mini Pekka bırakalım. Cadısını alev topu. Güzel, mini Pekka'sı da öldü. Haydi. Haydi. Hadi be ya. Yes be. Çok güzel kazandık. Vallahi güzel bir maçtı. Güzel maçtı. ChatGPT güzel deste verdi ama bize. GPT vallahi iyi deste verdi. Şimdi GPT'den yeni deste isteme zamanı. Bana dur. Başka 9. arena ve 6 8, hatta bir kartı kendimiz seçelim, 7 diyorum. 7 kart ver. Ver bakalım. Dev balon, şövalye. Oo, güzel verdi. Buz büyücüsü. Ha, GPT'de birazcık sıkıntılar olmuş olabilir. Buz büyücüsü yok yani. Hadi bakalım. Kaldır, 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 kaldır. Deminki deste fena değildi bu arada. Şimdi iki tane kendimiz seçeceğiz, ne yapalım. Goblinleri kesin alacağım. Balon dedi o bize. Şövalye dedi. Şövalye güzel kart. Zehir dedi. Büyücü dedi. Bir de ben kendi kartım olarak kim alacağım? Nerede benim adamım? Neredesin sen?
Yok mu? Ben destemde kimi kullanıyorum ki? Nerede? Heh, tamam. Varil. Varil varil. Sen ne ara doldurdun bu desteği ya? Dur büyücüyü evrime koyalım. Varil alacağız. Başka ne demişti? Şövalye. Ha, minyonlar, top. Minyonlar da fena kart değil. İşimizi görür minyonlar. Minyonlar ve top. Top. Nerede top? Top. Güzel. Fena değil yani. Bu arada kupa yolundan oynadığım için biraz riskli. Önceki maçı yendik. Şimdi o zaman balonu sallıyorum. Aa, elektrojler geldi. Buz büyücüsü. Buz büyücüsü ne ya? Buz büyücüsünü evrimi getirin. Buz büyücüsünü evrim. Topu kuralım şuraya. Şuraya geliyor, şuraya çekelim. Variller. Varil. Çok güzel bir varil. Oy varil. Varil ne yaptı? Minyonlar. Lütfen minyonlar. Yeah, vurdurtmadık kuleye. Bir tane bile vurdurtmadık kuleye. Yok. Şövalyeyle savunacağım. Yok artık. Top kuralım şuraya. O zaman şuraya fırının peşine hemen. Oha. Domuz olmadı ne istedim. Çok fazla hasar vurdu. Aşırı çok hasar vurdu. Evrim geldi. Tam anında bir zehir. Daha az vurdu. Güzel bir zehir attık. Hadi ya. Bu maçı kazanmam lazım. Ateşe ateş gel bakalım. Uy, tam ortaya atarsak evrim. Uy, çok güzel. Çok iyi vurdu. Şövalyeyle saklanalım fırına. Tamamdır. Top kuralım bir tane. Top. Minyonlar, minyonlar. Bravo minyonlar. Varil. Ah be. Diğer kulesine saldıralım adamın. O tarafı adam koruyor.
O evrimli fırın geldi. Hadi bakalım. Şöyle. Evrimli fırın. Birinci. Var gibi ilerliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biraz böyle buradan sana böyle top. Hayır ya. Yenilmeyelim, hayır ya. Balon alabilir mi ki o kuleyi? Hadi be balon ya. Yapma ya. Ah be. Bu videodan da bu kadar. Biraz kısa oldu olabilir. Ama ne yapalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye. Bye.